Kriz dönemlerinde krizin bir fırsata çevrilmesiyle ilgili yöneticilere söyleyecekleriniz vardır diye düşünüyorum. Kitapta bunu çok geniş anlamda da anlattınız. Buyurun sevgili hocam.
Güzel bir sohbet oldu aslında. Hani bir saatlik zaman dilimi içerisini oldukça da güzel doldurmaya çalıştık. Ben memnun kaldım. Sona doğru giderken sorunuza da ilişkin olarak mesajımız karşılıklı birliktelik yaparak izleyicilere şöyle olsun. Yani içinde yaşadığımız dünyayı anlamakla ilgili sorumluluk alsınlar. Dışarıdaki dünya nasıl değişiyor? Nereye gidiyor? Dünya Türkiye'den ibaret değil. Ve maalesef Türkiye'nin dışındaki dünyadaki her şey bizi çok etkiliyor. Her ne kadar etkilemiyor gibi olsak da çok etkiliyor. Sen kendini neye hazırladıysan o da kendini sana hazırlar çünkü. Türkiye olarak biz kendimizi neye hazırladıysak o da kendisini bize hazırlar. Değişimi anlamamız lazım. Dönüşümü anlamamız lazım. Doğru insanlara, doğru kaynaklara yakın durmamız lazım. O sebepten yöneticilere özellikle mesaj olarak şunu söyleyeyim. İçini doldurmaya çalıştığımız anlamda lütfen kaplumbağa hızında çalışan yönetici olmaya özen gösterin. Çok özür dilerim. Kaplumbağa hızında yönetici olmamaya özen gösterin. Sürükleyen olun. Değişim yaratan olun. Ve çevrenizde ve ekibinizde ve şirketinizde kaplumbağa hızında çalışmayan insanların olmasını sağlayın. Böyle insanlar varsa uyarın, eğitin, kazanmaya çalışın. Ama değişim ve dönüşümü ekip olarak sürükleyen insanlarla, değişim yaratan insanlarla yapabileceğinizin farkına varın. Şirket yönetim biçiminizi sistemleştirin. Ne demiştik? Sistemin olduğu yerde kötüler iyiye benzer. Sistemin olmadığı yerde iyiler kötüye benzer. Onun için sürükleyen, besleyen, değişim yaratan yönetici başarıya odaklar ekibini ve kendisini. Harekete geçirir ekibini ve şirketini. Değişim yaratır, iz bırakır, sonucu değiştirir, ilham verir. Ekibini ve insanları ikna eder ve heyecan yaratır. Ve aynı zamanda böyle insanlara baktığımızda, yani değişim yaratan, sürükleyen, besleyen insanlara ve yöneticilere baktığımızda ne görüyoruz? Bu insanlar ürkek insanlarda güven, Bocalayan insanlarda kesinlik, tereddüt olan yerde hareket, zayıflık olan yerde güç, korkaklığın olduğu yerde cesaret, şüphenin olduğu yerde inanç, belirsizliğin olduğu yerde umut yaratırlar. İşte bunları yapan insanlara lider denir. Pişen insanlara lider denir. Olgunlaşan insanlara lider denir. Lider diyebilmek için bir insana özellikle not almıştım. Şu dörtlüğü çok özellikle paylaşmak istiyorum. Çok önemsediğim, son zamanlarda konuşmalarımda çok sık vurguladığım ve duyan insanların da çok etkilendiği ve çok anlam yükledikleri bir dörtlük. Şu an içinde bulunduğumuz Türkiye olarak yaşadığımız olayları çok güzel anlatan bir dörtlük. Tarihsel süreç içerisinde de değerlendirelim. Zor zamanlar güçlü insanlar yaratır. Güçlü insanlar güzel dönemler yaratır. Güzel dönemler zayıf insanlar yaratır. Zayıf insanlar zor dönemler yaratır. Ve zayıf insanlardan lider olmaz, yönetici olmaz. Mış gibi olur, daha ileriye gitmez. O halde sözlerimin sonunda kaplumbağa hızında zehirleyen insan olmak istemeyen, kaplumbağa hızında çalışmak istemeyen, fakat besleyen ve sürükleyen insan olmak isteyen kişilere birkaç mesajım olacak. Özellikle bu program için yazdığım. Sana heyecan veren, bizi izleyen dinleyicilerimize, izleyicilerimize çok özel mesaj. Ya bir vizyonun olsun ya da büyük bir vizyonun parçası ol. Hayatındaki yanlışları azalt ve doğruları çoğalt yaklaşımını benimse. Mazeret üretme, mazeret kültürünü at bir tarafa, çözüm odaklı ol. Bunu çözmenin bir yolu olmalı de her zaman. Sorunu gördüğün zaman seyretme. Birisi gelip nasıl olsa çözer diye bakma. Milyonlarca hektarımızı kaybettik bu bakış açısıyla. Yaptığın işe fazladan katkı sunmak için hızlı düşün ve hızlı ol. İşini sev ve işine odaklan. Adanarak çalış ve işine yürekten bağlan. Yaptığın işi sev, sevdiğin işi yap. Yaptığın işi sevmiyorsan, sevdiğin işi yapmıyorsan, yaptığın işi sevecek hale getir. Bu senin sorumluluğunda.
Profesyonel ol, seçilmiş davranış sergile. Çünkü seçilmiş davranış, seçilmiş davranışları doğurur. Seçilmemiş davranışlar, seçilmemiş davranışları doğurur. Farklılığını ortaya koy ve iz bırak. Sorumluluk al. Doğru işi doğru zamanda doğru insanlarla birlikte yap ve fark yarat. Çünkü doğru yere doğru insanlarla gidilir. Doğru sistemlerle gidilir. Doğru yere yanlış insanlarla ve yanlış sistemlerle gidilmez. Her ailenin bir fabrika ayarı vardır. Her ulusun bir fabrika ayarı vardır. Her milletin ve her şirketin bir fabrika ayarı vardır. O fabrika ayarlarından çıkarsan sonuç bu söylediklerim olur. İletişim yöneticiliğin sihirli değneğidir. Önemseyerek dinle, yöneticilere söylüyorum, saygı duyarak anlat. İletişim dilini geliştir. Konuşma yeteneği çok önemlidir. Düşündüğünü anlatmak, insanları etkilemek, vizyonunu onlara benimsetmek çok önemlidir. Konuşma yeteneği çok önemlidir. İçinden gelmeli, etkilemeli. Ne demiştik? Profesyonel yönetici, lider etkileyendir her şeyden önce, değil mi? Ve yardım iste, sonra da sana yardım edenlere teşekkür et. Yardım istemek insani bir duygudur. Yardım eden kişiye de teşekkür etmek bir sorumluluktur. Bütün bunları yaptıktan sonra çalış, eğlen, hoşça vakit geçir ve yolculuğun tadını çıkart. Son cümlem, izleyicilerimize sağlık dolu günlerde özellikle